Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber herhalde benim oyunda gördüğüm en iyi emoji var abi şu an e, dükkanda mükemmel bir emoji arkadaşlar. Daha doğrusu bütün emoji paketlerini alacağız ama içlerinde biri var ki ona aşık oldum. Oyundaki en iyi emoji olabilir. otuz beş rütbe karakterime de gerçekten çok yakışacağını düşünüyorum. Sanki ona özel bir emojiymiş gibi bir emoji az sonra göreceksiniz. Merak ettiğinizi biliyorum efendim. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya like atmayı, hala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Abonelikten çıkanlar da ne bileyim yani. Abone olursanız gerçekten sevinirim arkadaşlar. Onu söyledikten sonra ben videoya geçeyim. Ama arkadaşlar hemen öncelikle marketten ustayı destekleyip bir taş alalım. Az sonra pini de göstereceğim sizlere ama arkadaşlar şu şekilde dükkanın en sağından içerik üyesi destek kısmından ustayı desteklediğinize emin olursanız sevinirim. Ustayı desteklerseniz gerçekten mutlu olurum arkadaşlar. Aynı zamanda ustayı destekleyenlerle alakalı Discord'da büyük çekiliş yapıyorum. Hemen orayı bir kısa size göstereyim. Benim Discord sunucum. Aynı zamanda bu Discord sunucumun linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Sizler de linke tıklayıp bu Discord sunucusuna gelebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kod ustanın altında iki tane oda var arkadaşlar. Birinci odada arkadaşlar her hafta yüz liralık Google Play kodu çekilişleri oluyor. Bu odada yapmanız gereken şey, usta kodu destekliyken herhangi bir şekilde yaptığınız dükkandan alışverişlerinizin videosunu buraya atabiliyorsunuz. İkinci odada ise çok daha basit arkadaşlar. Destek verilerini usta yapıp arkadaşlar bu şekilde burada ekran görüntüsü atmanız yeterli. Burada da her hafta elli liralık bir Google Play kodu çekilişi oluyor. Çok fazla yoğunlukta bir katılım olmadığı için çıkma şansı da bir hayli yüksek. Sizler de bu şekilde çekilişlere katılmayı unutmayın diyeyim, hemen kaldığım yerden videoya devam edeyim. Evet, çekilişi de gördüğünüz mutlaka katılın arkadaşlar. Onun haricinde pine geliyorum. Darararam, rarararam. Arkadaşlar pin bu. Abi otuz beş rütbe yapmıştım bildiğiniz gibi arkadaşlar mister P'yi size şöyle göstereyim ben be. Hızlı bir şekilde mister P'den hemen göstereyim. mister P bildiğiniz gibi arkadaşlar ben otuz beş rütbeye kadar çıkartmıştım. Biraz da oyunun sesini açalım. Ve otuz beş rütbe mister P'ye özel gerçekten oyunun en iyi pini olabilir. En iyi rozeti, en iyi emojisi olabilir abi. Şu üstteki mister P'nin kalpli emotuna bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz değil mi ya? Kalpin parlamaları, üzerindeki ışık süzmesi, onun haricinde oynaması kafasının, onun altındaki yine çok güzel ama özellikle şu kalpli olan arkadaşlar mister P teklifine ben yetmiş taşı direkt ben bayılacağım. Neredeyse bir kostüm fiyatı, hatta bazı kostümlerinden daha pahalı bir e, pin ama yani al beni diyor arkadaşlar. Onu alacağım. E, hatta şu ücretsiz bir açayım. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar ben bu kostüm tekli, e, pin teklifini. Rozet teklifini efendim ya. Baba bastım. Çok iyi duruyor arkadaşlar. Video like atmadıysanız dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani üç yüz altmış taşı bayıldık bir video için, gördünüz az önce. Ve e, arkadaşlar buradan da destansı rozet alacağım. Bunun içinden ne çıkar bilmiyorum ama Piu Piu Colt'un bu e, pini çıkarsa, rozeti çıkarsa gerçekten çok sevinirim. otuz dokuz taş vererekten bunu da açtım. Sandy'nin e, rozeti çıktı arkadaşlar. Yani kalpli Sandy emotu çıktı, hareketsiz ama. Bu arada e, çıkan karakterlerle oynayacağım arkadaşlar. Bu rozet paketinden çıkanlarla oynayacağım. Ve Jessie, Pam ve Dynamike. Aa bunlar güzel.
Harbiden güzel. Bak Dynamike'in de e, çok güzel arkadaşlar. Dynamike'ı seviyorum zaten. Dynamike'le oynarız. Pam'le oynayabiliriz. Jessie ile de oynayabiliriz. Üçünü de beğendim arkadaşlar ben ama ilk önce tabii ki de mister P ile oynayacağım. Hemen abi mister P'ye bu çıkan rozetleri bir koyalım. Bu çıktı. Sonra efendime söyleyeyim. Bu da güzel lan aslında, baksana o. Ama bu çok iyi ya. Şunların ikisi gerçekten çok iyi ya. Harbiden çok iyi bunlar arkadaşlar. Bunlar kalsın. Evet, mister P ile oynayacağım arkadaşlar. Bu arada yani gerçekten otuz beş rütbe mister P'ime özel bir rozet gibi geliyor bana. Yani efsane duruyor arkadaşlar. Kesinlikle şu an benim oyundaki en sevdiğim rozet bu abi. Net yani bu arada. Net bu arada bu. Yani onu söyleyeyim. Net bu yani. Bunun üstüne hocam şu an ben rozet tanımıyorum. Şu an bir aç gözlülük yapıp size mi vurdum hocam ben? Özür diliyorum. Gerçekten özür diliyorum. Özür diliyorum beyefendi ama onu ben almalıyım. Ben almalıyım. Ben almalıyım. Onu alırsan seni alırım. Moruk seni alırım dedim ama sen sen ne böyle böyle neysen aldın gidiyorsun. Gelsene buraya. Gel buraya, gel gel. Gel sen ne alayım ne ne, ne yapıyorsun sen? Seni alacağım baba. Sen var ya sen bittin. Sen bir dur, durur musun? Bir dakika dur. Dur bir dakika, rozetimi atayım. Abi şu rozete bak, inanılmaz. Arkadaşlar şu rozete bakın aga. Tamam hadi git o zaman buradan, git git. Ulti alacağım gel. Şşş, bak beni delirtiyorsun ha. Bana emoji atma, bana emoji atma. Bak diğeri de bu. Abi ikisi de mükemmel ya. Ama diğeri arkadaşlar kalpli olan çok aşırı O P ya. Aa bu beni her türlü alır hocam. Hocam be kaç buradan baba, kaç buradan. Çık çık tamam çık. Çık diyorum lan, çık çık. Oğlum çık çık. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hocam, herkes burada. Şöyle yapalım mı be? Şurada bir yerde arkadaşlar şey var. O çok tehlikeli, anladın mı? Onu benim mutlaka bu arada almam lazım. Evet çok güzel oldu. Onu alacağım, onu alacağım, onu alacağım. O beni alır burada. O beni burada bu arada net alır. Tamam çok iyi. Tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle hocam hemen bir otuz beş rütbeye özel rozetimizi de atalım. Yani gerçekten otuz beş rütbeye özel kostüm gibi ya. Ayşe rozet gibi ya. Mük duruyor, mük plus mük duruyor. Nerede hocam bu takımlar ya? Ben böyle giriyorum da hocam neredesiniz? Pardon da. Hayda, hocam sen bir git oradan. Benim üzerime atlar mı acaba ya? Yok ya, atlamaz herhalde. Bak bak rozet bu hocam. Bak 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 rozet bu, rozet bu, rozet bu. Rozet bu. Öf satış. Helal. Helal ama bana değil, bana değil. Git buradan, git buradan, git buradan çocuk adam, git buradan çocuk adam. Evet onu ben aldım. Hocam be, satar mıyız be? Vallahi kanka sen misin bilmiyorum, satmam zorundaydım.
Hayır. Kim öldü? İlk önce kim öldü? Mük bir maç. Üçüncüyüz. Güzel, devam. Hemen Dynamite'da da arkadaşlar bir maça girdim. Buna da çok güzel bir e, pin geldi çünkü az önce. E, yine seveceğim tarzda bir pin geldi. Buradan mı gidiyorsun hocam sen? Yok. Oradan gidiyorsun. Okey. Woohoo! Paparicho. Yakaladım mı lan? Lütfen yakalamış olayım. Moruk dur dur. Hayır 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 hayır. Buradan. Git buradan çocuk adam. Evet, bunun da arkadaşlar şu pini geldi. Bu rozeti geldi. Bu da çok güzel bir rozeti ya. Abi hepsi güzel ya bunları, ben anlamadım. Bana gelmez değil mi bu? Hocam siz orada kavga edin durun. Ben bir dakika, ben bir şu kutu alayım. Kutu alayım. Kutu alacağım. Kutu alacağım. Geliyorum, bekleyin. Bekleyin hocam. Oo, reis şey yapmış kendine. Ya bu rozet çok güzel ya. Geçen de arkadaşlar bildiğiniz gibi bu bir seri bu arada. Bu serinin devamı için mutlaka like atın abi videoya. Çünkü bu bir seri. Her böyle kostüm geldiğinde... E, kostümle rozeti niye karıştırıyorum abi ben? Her rozet geldiğinde arkadaşlar şey yapıyorum çünkü ben video çekiyorum. E, ve bunlarla maçlara giriyorum. Geçen de de şu gelmişti arkadaşlar bileceğiniz gibi. <laughs> Diye gülüyor. Beni şikayet etti az önce, gördünüz değil mi bu Keko Tera? Tera beni az önce arkadaşlar Surge'e şikayet etti burada dedi ama yemezler kardeşim. O Surge beni göremez. Bakın abi çok güzel rozeti ya ama mister P'ye ben aşık oldum arkadaşlar. mister P'nin rozeti çok aşırı iyi ya bu arada. Hani mister P'nin rozeti arkadaşlar baya baya iyi ya. Çok aşırı iyi ya. Oğlum biz burada ne yapacağız bununla ya? mister P ile bir tık yargımation'lık da bunda ne yapacağım hiçbir fikrim yok bu arada ya. Aa, hocam selamun aleyküm. Nereye? Dur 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 dur. Hocam be, beni alma, beni alma lütfen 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 hocam lütfen. Hayır beni almasın o. Git o zaman git. Git kötü kalpli Surge, git buradan. Git, beni öldürecekler salak, daha yedi kişi var, dur. Dur terbiyesizlik yapma, dur dur. Oy o ne yaptı öyle? Onu görmek istiyorum, ne yaptı öyle El Primo? Aman tanrım dedim. Sana bu emotu yolluyorum kanka. Emot, emoji, rozet, pin hepsi e, karıştı. Gerçekten karıştı bu arada. Vallahi atarım. Git buradan. Buradan git buradan. Hayır hayır hayır. Hayır dur lütfen dur lütfen dur lütfen dur lütfen dur. Lütfen dur lütfen dur lütfen dur. Burada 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 bunu alın bunu alın. Baba beni değil ya lütfen ya beni değil ya. Vallahi beni değil ya. Beni değil be beni değil be. Beni değil be. Aga be. Ya orada gittim kendi kendimi öldürdüm, inanamıyorum. Ama artı bir aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok, devam. Arkadaşlar başka neye geldi tam hatırlamadım açıkçası az önce. En beğendiklerim bunlar da. Şimdi Sandy'ye de geldi de Sandy bin yüz kupalarda, onda gereksiz olur. O yüzden mister P ben bu kostümünü aşırı beğendim. Bu kostüm diyorum artık ben var ya, o kadar beğendim ki arkadaşlar. Aşırı bir beğeni sağladı bu bana. Harbiden çok aşırı beğendim ya. Şunu o yüzden abi bir kere daha deneyeceğim. Ya şu, şu rozet ne nasıl bir rozet? Bu arada yani en iyi rozet bu olabilir oyundaki ya. Net söylüyorum bu arada. Oyunun en iyi rozeti falan olabilir mi ya acaba? Buraya gelmez değil mi hocam? Gelme de bak benim canımı sıkma. Tamam birader.
Gelme de benim canımı sıkmayın da. Hadi artık ya, ne kadar zor alıyorsun mister P. mister P. Bunu bir kere daha atacağım, çok iyi. Yok çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Rozet çok iyi. Hocam bir saniye bunları alayım geliyorum. Tamam. Arkadaşlar selamun aleyküm. Ama bir dakika bak. Ama bir dakika, ama bir dakika, ama bir dakika babacığım, babacığım ya. Al işte bak sana rozet al. Dünyanın en iyi rozeti. Ne oldu şimdi, hoşuna gitti mi? Ben anlamadım ki bunlar ne, ne, ne yapıyorlar ya. Şu dur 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 sakın sakın aman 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 bırak onları. Bırak onlar benim, bırak elleme. Seni bu rozet basa rozete basıp gelirim yanına. Aga buga be. Sen niye benim rozetimi elledin? Gel buraya gel gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun sen, gel buraya. Terbiyesiz. Kaçabileceğini zannediyor bir de benim rozetime vurup ya. Ya birader bana dokunmayın ya. Bana dokunmayın kardeşim. Bir dakika kanka. Kanka bir dakika be. Bir dakika be moruk. Bir dakika be. Kanka otuz beş rütbe yaptım biliyor musun? Salmam be. Hani biz bu karakterle otuz beş rütbe yapmış adamız. Pek salacağımı düşünmüyorum. Bak işte bak gördün mü? O da seni oradan ne yaptı? Öptü. Öptü. Öper. Şeli öpüyor. Oha iki tane benim bebeklerime yavrularıma vurma. Gel buraya gel gel. Oha yargı dağıttım lan. Üf, şunu hiç atmadık ya. Bu emot da çıktı ama bunu hiç atmadık arkadaşlar bu rozet. Aga buga be. Burada adam olabilir abi orada. Hocam buradaysan çık. Buradaysan çık babacım. Aa geliyorum geliyorum. Saklanma, buradasın biliyorum. Çık. Çık. Çıkan. Aa. Aga be. Arkadaşlar bu neymiş ya? Yön göster bana. Edgar gel oğlum. Gel şuraya gel gel. Edgar. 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 Ölme ona Edgar. Hayır hayır hayır. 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 O zaman sana bir rozet daha. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence çok zevkli bir video oldu abi. Dediğim gibi hani otuz beş rütbe mister P'ye özel bir e, kostüm, yani mister P'ye özel bir rozet almış gibi bir şey gibi hissettim. Yani çok güzel duruyor rozet kesinlikle. Kesinlikle rozet çok tatlı duruyor abi. Umarım da videoyu izlerken siz de keyif almışsınızdır. Videoya like atıp serinin devamı için arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın yani. Çünkü bildiğiniz gibi bu bir seri, her cumartesi günü pin teklifleri geliyor ve ben hepsini alıp o çıkan pinlerle de oyuna giriyorum o karakterlerle arkadaşlar. Umarım da beğenmişsinizdir. Ee, sizleri seviyorum. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim ve bay bay.